Ali ve Muaviye radıyallahu anhun arasında çıkan savaş hakkında ehli sünnetin tutumu nedir ve bunun hakkında ne düşünmeliyiz? Tabii bununla alakalı Resulullah aleyhissalatu vesselamın hadisi genelde zikredilir. Taktuluhu el fiyatul Yani Ammar İbni Yasir ile alakalı Resulullah aleyhissalatu vesselamın söylemiş olduğu söz ذكر ذلك تقتله الفئة الباغية إنه عمار بن ياسر بغي أولم بالطائفة قد لتجتر دمشتر عليه الصلاة والسلام. جنلا معاوية رضي الله عنه حقنا حرافد وشلل بحديث ألا ظرق لا فلص. معاوية رضي الله عنه إفهاما دلر. لذلك نقول رسول الله الصلاة والسلام عمار بن ياسر حقنا تقتله الفئة الباغية إنه بغي أولم طرف يعني زلمة طرف قد لتجتر دمشتر عليه الصلاة والسلام. Ve Ammar İbni Yaşir Ali radıyallahu anh'ın tarafındaydı. Muaviye radıyallahu anh'ın yanında bulunan bazılar tarafından katledilmiştir. Dolayısıyla Muaviye radıyallahu anh'ı el fiyatul dir diyerek ne yapıyorlar? Muaviye radıyallahu anhu'ya ithamda bulunuyorlar. Lakin ehli Sünnet'in bu konu hakkındaki tutumu nedir? ehl Sünnet imamlarından olan el İmam Ahmed ve el İmam Malik burada Resulullah aleyhissalatü vesselamın Ammar İbni Yasir hakkında söylemiş olduğu cümleyi taktuluhu l cümlesinin Muaviye radıyallahu anhu ve taraftarları için geçersiz olduğunu veya geçerli olmadığını söylemişlerdir. Neden? Çünkü bagi vasfının bir özelliği vardır. Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadiste söylemiş olduğu el fiyatul kelimesinin veya cümlesinin bir özelliği vardır. İki grup birbiriyle savaşırken bunlara fiyatul denmez. Lakin bir taraf savaşı terk edip de sulh isterken diğer taraf eğer ki ısrar eder ve bunlara zarar vermeye devam ederse işte bu ikinci tarafa ne denir? El fiyatul bağıya denir. Allah subhanahu ve teala bu özelliği Hücurat suresinin 9. ayet-i kerimesinde ne yapmıştır? Zikretmiştir. Allah subhanahu ve teala şöyle buyurmuştur. إن من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله شايت مؤمنلردن 2 grup savaşacak olurlarsa aralarını düzeltin aralarını sulh edin Eğer ki biri diğerine karşı taşkınlık ederse yani eğer ki biri bagi ehlinden olup da diğerine karşı taşkınlık eder ise o zaman Allah'ın emrine dönünceye kadar bagi olan taifeye karşını yapın savaşın diyor Allah'u Subhanehu ve Teala. Demek ki iki grup Müslüman birbiriyle savaştıklarında bunlara el bagiye bagi olan taife bagi olan grup denmezmiş. Ne birine ne de diğerine. Lakin eğer ki biri solh ister savaşı kesmek ister ve buna rağmen diğer taraf bunlara eziyet etmeye devam eder de savaşırsa o zaman bu savaşan olan gruba el Fiatul bagiye denir. El İmam Ahmed ve El İmam Malik gibi ehl sünnet imamları bu vasfınla Muaviye ve taraftarları için geçersiz olduğunu söylemişlerdir. Çünkü onlar birbirleriyle savaşmışlardır. Ali radıyallahu anhu savaşı durdurup Muaviye radıyallahu anhu halen savaşmaya devam etmemiştir. Bunlar birbirleriyle savaşmışlardır ve savaşı beraber bırakmışlardır. Beraber terk etmişlerdir. Dolayısıyla bunların hiçbirine elfiyetul bagiye denmez. Lakin Osman İbni Affan'a karşı çıkanlara veya Ali İbni Ebi Talib'e karşı çıkıp da onlara karşı savaşanlara el fiyatul bagiye denir. Bunlara bugat denir. Bagi ehli denir. Neden? Çünkü bunlar karşı taraf onlara savaş ilan etmeden veya savaşa girişmeden onlar ne yapmışlardır? Savaşı ilan etmişlerdir veya onlarla savaşmışlardır. O taraftan kan akıtmışlardır. Bundan dolayı onlara bagi ehli denir. Çünkü karşılıklı bir savaş söz konusu değildir. Onlar Osman İbni Affan'ın evini kuşatıp ne yapmışlardır onu katletmişlerdir. Yani burada bir karşılıklı savaş söz konusu değildir. Veya Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh'ya karşı çıkarak ne yapmışlardır? Ona karşı savaşmışlardır. Karşılıklı bir savaş söz konusu olmamıştır. Bidayeten ilk başta karşılıklı bir savaş söz konusu olmamıştır. Sonradan Ali i̇bn Abi Talib radıyallahu anh onlarla savaşmıştır. Lakin başta onlar Müslümanlara saldırmışlardır. Ve böylelikle fiyatun bagiye olmuşlardır. Bagi ehli olmuşlardır. Dolayısıyla el fiyatul bagiye dediğimiz zaman veya Resulullah aleyhissalatü vesselam el fiyatul bagiye dediğinde bunun bir anlamı vardır. Şer'i bir anlamı vardır. Bunu istediğimiz gibi anlayıp da istediğimiz gibi yorumlayamayız. İşte bundan dolayı İmam Ahmet ve İmam Malik gibi el sünnet imamları burada da Muaviye radıyallahu anh hakkında fiyetun bagiye kelimesinin şartı anlamı tahakkuk etmemiştir diyerek onların buna dahil olmadığını söylemişlerdir. Ve bakın Osman bin Affan'ın döneminde veya Ali bin Ebi Talib'in döneminde olsun onlara karşı çıkıp da onlara karşı savaşanların arasında bu el fiyatül olan bunların arasında kesinlikle bir tane sahabe dahi yoktu. Yani Ötmer bin Affan'ın evini kuşatıp da onu katleden haricilerin, buhatların arasında bir tane dahi sahabe yoktu. Veya Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anhu'ya karşı savaşan Bugat ehlinin haricilerin arasında yine bir tane dahi sahabe yoktu. Bunlar etun bagiye vasfına sahip olan kimselerdi. Lakin aralarında hiçbir sahabe yoktu. Ve bundan dolayı Abdullah ibn Abbas haricilerin yanına gittiğinde onlara ne demişti? Eteytukum min indi ashabi rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ben sizlere Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabının yanından geliyorum. Ve leyse fikum minhum ahad ve aranızda onlardan hiçbir kimse yoktur. Aranızda bir sahabe dahi yoktur demiştir Abdullah İbn Abbas. O bagi olan ehline bu şekilde hitap etmiştir. Bagi ehlinden olan harici olan bunlara Abdullah İbn Abbas bu şekilde hitap etmiştir. Dolayısıyla ehli sünnet imamları bu gibi hadisleri ele aldıklarında ne yapmamışlardır? Bu hadislere bir yorum yapmamışlardır. İşte bu hadisten şu taife kastedilmiştir diye böyle bir yorum yapmamışlardır. Hadis nasıl zikredildiyse o şekilde zikretmişlerdir. Kale Yakub ibn Şeybe في مسنده مسند عمار بن ياسر سمعت أحمد سئل عن حديث عمار يعقوب بن شيبة شولدير إمام أحمد بن حنبل السردولار عن حديث عمار تقتله الفئة الباغية عمار حديث السردولار أنه بغي أهلنا أولان طائفة قروب أولدرجكتر حديث السردولار الإمام أحمد بن حنبل ددي قتله الفئه الباغيه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم انه رسول الله عليه الصلاه والسلام gibi el fiatul bagiya bagi olan taife öldürmüştür ve kerih en yetekalleme fi hada bi akra min hada bundan fazlasını söylemeyi kerih görmüştür istememiştir رسول الله عليه الصلاة والسلام نصل دديسة أخضرين يتمشتر الإمام أحمد، وقال الخلال: أخبرنا أحمد بن محمد بن حازم وعبيد الله بن عباس الطيالسي أن إسحاق بن منصور حدثهم أنه قال لأبي عبد الله قول النبي صلى الله عليه وسلم لعمار تقتله الفئة الباغية قال لا أتكلم فيه إسحاق بن من منصور الإمام أحمد بن حنبلاء هنا عمار حديث نزكة تيندا تقتله الفئة الباغية انه بغي أهل الدن ولن طائفة قد حديث الإمام أحمد شو لا جواب لا أتكلم فيه بو حديث حقنا قنوش مام بو حديث حقنا قنوش ميجاوم دمشتر. وزاد الطيارس تركه أسلم dayisi ise şöyle demiştir bu hadisi terk etmek yani yorum yapmadan bu şekilde söylemek eslem olandır yani en doğru olandır demiştir. Bazı ehli sünnet imamları ise şöyle demişlerdir. Bu el fi'etul bagiye bagi olan taifeden Muaviye radıyallahu anhu'nun ordusunda olan bir grup insan kastedilmiştir demişlerdir. Yani bagi olan taife Muaviye radıyallahu anhu ve onun ordusu değildir demişlerdir. Sadece onun ordusunda var olan bir grup insan bir taife insan kastedilmiştir. Ammar ibn Yasir'i katleden ve onun katledilmesine razı olanlar kastedilmiştir demişlerdir. Yani bu genel Muaviye radıyallahu anhu ve onun yanında olan bütün insanlar için geçerli olan bir cümle değildir demişlerdir. Buna da delalet eden birçok hadis vardır. Yani iki taifenin de Ali radiyallahu anhu ve Muaviye radıyallahu anhu'nun ikisinin de hak üzere olduğunu söyleyen hadisler buna delalet etmektedir. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle demişti: "La taqumu sa'a hatta taqtatila ta'ifatan da'wahuma wahide." Davası bir olan da'wahuma Davası bir olan iki taife birbiriyle savaşmadıkça kıyamet günü kopmayacaktır demiştir Ali sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki ikisinin davası da birdi. Diğer hadiste ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Osman İbni Affan hakkında şöyle demişti. "Hada ve ashabuhu yevme idin hak. Bu ve ashabı, Osman İbni Affan'a işaret ederek bu ve ashabı o gün hak üzere olacaklardır demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Sahabeler ise ashabından Muaviye ve onun yanında bulunan Müslümanlar kastedildiğini söylemişlerdir. Yani sahabeler bu hadisi bu şekilde yorumlamışlardır. O gün Osman ve onun yanında olanlar hak üzere olanlardır hadisini Osman ve Muaviye olarak yorumlamışlardır. Ve yine diğer bir hadiste Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İnne bini hâdâ seyyidun وَسَيُصْلِحُ اللّٰهُ بِهِ بَيْنَ فِيَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِم۪ينَ Benim bu oğlum el Hasan'ı kastederek bir efendidir. Ve o iki büyük Müslüman taifesinin arasını ne yapacaktır? Islah edecektir, sulh edecektir. Demiştir aleyhi as vesselam yani iki büyük Müslüman taifenin arasını sulh edecektir ıslah edecektir yani Ali ve Muaviye radıyallahu anh'ın arasında çıkan ihtilafı giderip ne yapacaktır bu iki taifenin sulh olmasını sağlayacaktır sebep olacaktır demiştir aleyhi as vesselam Bakın burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam fi'etun bagiyeden bahsetmiyor. Fi'eteyni azimeteyni minel muslimin. Müslümanlardan olan iki büyük taifeyi ne yapacaktır? İslah edecektir demiştir. Aleyhisselatü Vesselam. Ve yine aynı şekilde diğer hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Temr-i ala hini furkatin minel muslimin. Yektuluhum eulet taifeteyni bilhakki. Müslümanların arasında ayrılık çıktığı bir zamanda, dinden sapan yani haricileri kastederek temruku dinden sapan bir grup ortaya çıkacaktır. Onlara taktuluhum evle taifetayn bil hakki onlara hakka daha yakın olan taraf karşı koyup onları katledecektir demiştir Ali İsraat Vesselam. Demek ki iki taife de hak üzere lakin biri diğerinden daha yakın. Biri diğerinden hakka daha yakın lakin ikisi de hak üzere olduğunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştır? Açık bir şekilde bu hadiste ifade etmiştir. Dolayısıyla burada bazı ehli sünnet imamları taktuluhul fiyatul bâgıya ammar hadisinden Muaviye radiyallahu anhu ve onun beraberinde olan Müslümanlar kastedilmediğini tam aksine onun ordusunda olan bir grup insanın kastedildiğini ne yapmışlardır söylemişlerdir ve bu hadisler de buna delalet etmektedir. El muhim biz bu konu hakkında Ali radıyallahu anhu ve Muaviye radıyallahu anhu'nun arasında çıkan bu savaşlar hakkında ne demeliyiz veya Ehl-i sünnetin tutumu ne olmalı? Bakın Umar İbn Abdülaziz şu şekilde cevap vermiştir. Tilke dimaun tahharallahu minha yadi fe la uhibbu an akhdiba biha lisani. Umar İbn Abdülaziz'e bu konu hakkında sorduklarında kendisi aynen bu şekilde cevap vermiştir. Tilke dima untahhara Allahu minha yadi fe la uhibbu an aqdiba biha lisani. O kanlar ki yani Ali ve Muaviye'nin arasında çıkan savaşlardan akan kanlar öyle kanlar ki Allahu Subhanahu ve Teala ellerimi ondan temiz tuttu. Bu yüzden ben de dilimi onlarla kirletmeyi sevmem. Yani bu konu hakkında konuşmayı istemem demiştir Umar İbn Abdülaziz. İşte bu ehli sünnetin tutumudur. Diğer bir rivayette Umar bin Abdülaziz şöyle demiştir. Tilke fitnetun asamallahu minha suyufana felne'asim minha elsinetena. O fitneler öyle fitneler ki Allah subhanahu ve teala bizim o fitnelere karışmamızı engellemiştir, bizi korumuştur. Kılıçlarımızın o fitnede kullanılmasını Allah subhanehu ve teala istememiştir, bizi korumuştur. Biz de dilimizi koruyalım. O fitne hakkında konuşmayıp dilimizi ne yapalım koruyalım demiştir Umar İbni Abdülaziz. Yani madem Allah subhanehu ve teala bizleri o fitneye karışmamızı, kılıçlarımızın o fitneye karışmasını istememiştir, bizleri korumuştur. Biz de dillerimizi koruyalım. Ve o fitne hakkında konuşmayalım demiştir Umar i̇bn Abdülaziz. رحمه الله رئيسنا bizim üzerimize düşen sahabelerin arasında çıkan fitneler hakkında konuşmamaktır. قال الميمون سمعت امام احمد يقول ما لهم ولمعاويه امام احمد şöyle demiştir. ما لهم ولمعاويه معاويه'den onlara نسال الله العافيه. Allah'tan afiyet diliyoruz. وقال لي يا ابا الحسن اذا رايت احد يذكر اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوء فانتهيه على الاسلام. ey abul hasen her bir kimsenin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabesi hakkında kötü söylediğini, kötü düşündüğünü, kötü zikrettiğini görürsen onu İslam'ında itham et demiştir El İmam Ahmet. Dolayısıyla sahabeler hakkında ve aralarında çıkan ihtilaflar hakkında Müslümanın üzerine düşen sukut etmektir, konuşmamaktır, yorum yapmamaktır. Kâlil Fadl ibn Ziyad, semihtu ebe abdillah su'ile an racunin tenakkasa mu'aviye ve amr <laughs> abdel as, e yukalü lehu rafidî. El Fadl ibn Ziyad şöyle demiştir. İmam Ahmet ibn Hanbel'e sordum. Mu'aviye radıyallahu anhu ve amr ibn as hakkında kötü konuşup da onları azarlayan kimse hakkında rafizi denilir mi? diye sorduğumda o bana şöyle cevap verdi. İmam Ahmed bana şöyle cevap verdi. İnnehu illa O cesaret edip de o sahabeler hakkında konuştuysa, konuşabildiyse onun içindeki kötülüğünden ötürüdür. Yani khabi'atu içi kötü olduğundan dolayı cesaret edip o iki sahabe hakkında konuşmuştur demiştir. Men ahadun min sallallahu aleyhi ve sellem illa Her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir tanesine dahi kötü konuşur, onu azarlar, onun hakkında kötü sözler eder ise onun kalbinin kötü olduğundan dolayıdır. Onun içinin kötü olduğundan dolayıdır. Eğer ki cesaret edip de bir sahabe hakkında konuşuyor ise, o sahabeyi azarlıyor ise veya o sahabe hakkında kötü sözlerde bulunuyor ise bu onun içinin kötü olduğundan dolayıdır." demiştir el-İmam Ahmed. Ve قال أبو توبة الربيع بن نافع: معاوية رضي الله عنه سِترٌ لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كشف الرجل السترة اجترا على ما وراءه. أبو توبة الربيع بن نافع، ماذا دَمِشْتِرُ معاوية رضي الله عنه رسول الله عليه الصلاة والسلام أصحابنا ارتسدر، فإذا كشف الرجل الستر بالكمساب o örtüyü kaldırır ise ictera ale o örtünün arkasında olanlara da saldıracaktır. Eğer ki bir insan Muaviye radıyallahu anhu'ya saldırır ise demek istiyor. Eğer ki ona saldırır ise ondan sonra diğer sahabelere de ne yapacaktır? Saldıracaktır. Onları da eleştirecektir. Onlar hakkında da kötü sözlerde bulunacaktır. Eğer ki Muaviye radıyallahu anhu ile başladıysa diğerlerine de aynısını yapacaktır diyor Ebu Tevbe'r-Rabi' ibn Nafi'. Abdullah İbni Mübarek ise şöyle demişti. Muaviyetu indena mihne. Muaviye bizim için imtihan konusudur. Femen ra'aynahu yanzuru ileyhi şezeran ittehemnahu alel kavmi. Ey alel sahabeti rıduvanullahi anhum ecma'in. Her kim ona kötü baktığını görür isek onu ne yaparız? Onu sahabeler hakkında itham ederiz. Muaviye radiyallahu anhu bizim için imtihan konusudur diyor Abdullah İbni Mübarek. Dolayısıyla sonradan gelenlerin onun hakkında ölçüsüz olan sözleri bizi hiçbir şekilde par la mise. Çünkü Muaviye radıyallahu anhu bizim için imtihan konusudur. Onun hakkında kötü düşünen veya onun hakkında kötü sözlerde bulunan bizim için sahabeler konusunda da itham edilen bir kimsedir. Kâle İbn Hani en Nişaburi İbn Hani şöyle diyor. Su ile İmam Ahmed an ellezî yeştemu Muaviye radıyallahu anhu ve yusalla halfehu. İmam Ahmed'e sordular. Muaviye radıyallahu anhu ya küfreden veya söven ona hakaret edenin arkasında namaz kılınır mı diye sorduklarında İmam Ahmed İbn Hanbel şöyle demiştir. La yusalla halfehu ve arkasında namaz kılınmaz ve onun da hiçbir değeri yoktur demiştir. Ve leraame kale Şihab ibn Adraktu man adraktu min sadri hadhihi ummah wa hum yaquluna udhkur majlisa ashabi rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ma tatelifu alayhim kulub ve la tadhkurul ladhi shajara bainahum fataharrishu alayhimu ennas jihad bil khirashu la dir ban bu ummetin önde gelenleriyle karşılaştım onları gördüm ve onlar şöyle derlerdi Resulullah alayhi salatu vesselamın ashabı zikredildiğinde insanların kalpleri onlara karşı yumuşayacak ve onları kabullenecek şeyler söyleyin insanlara onları sevdireceğiniz şeyler söyleyin. Ve la tezkuru ma şecera beynehum. Aralarına çıkan ihtilafları söylemeyin. Bunları zikretmeyin. Aralarına çıkan savaşları, ihtilafları zikretmeyin. Fe tuharrisu alayhimu'n nas. Böyle yaparak insanların onlara karşı kinlenmelerine sağlarsınız. Böyle yapmayın. diyor Şihab İbn Hiraş. قال أبو القاسم الأصبهاني وما جرى بين علي وبين معاوية رضي الله عنهما، فقال السلف: من السنة السكوت عما شجر بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال صلى الله عليه وسلم إذا ذكر أصحابي فامسكوا أبو القاسم الأصبهاني شو اللي علي ومعاوية رضي الله عنهما نرى أرسنطشيخا سلف شو من السنة السكوت عما شجر بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. سنةً صحاب لن أرسنطشيخا اختلاف hakkında حق vardır. Bu sünnettendir. Aralarında çıkan ihtilafları söylememek, konuşmamak, zikretmemek sünnettendir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. İza zükira ashabi fe emsikû benim ashabım zikredildiğinde dillerinizi tutun demiştir Aleyhi Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla aralarında çıkan ihtilaflar zikredildiğinde bunlar hakkında konuşmamak, susmak مخ, nedir? Sünnettendir. Ve kâle Ebu Hafs, Umar İbni Ahmet İbni Şahin. İbni Şahin şöyle demiştir. İnne afdalen nâsi ba'de Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesselam Ebu Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali radıyallahu anhum ecma'in. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra en hayırlı, en faziletli olanlar Ebu Bekir, Umar, Osman ve Ali'dir. Allah subhanahu ve teala onlardan razı olsun. Ve inne ashabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulluhum ahyar. <laughs> Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabının hepsi de hayırlı insanlardı. Ahyarun ve ebrar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının hepsi de en hayırlı, en faziletli kimselerdi. Ve inni edinullâhe bimehabbetihim kullihim. Ben de onların hepsinin sevgisiyle Allah Subhanahu ve Teala'ya yaklaşıyorum. Ve Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk yapıyorum demiştir i̇bn Şahin. Onların hepsinin sevgisiyle Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk yapıyorum demiştir. Ve ebra'u mimmen ev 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 ve onlara söven veya lanet eden veya onları dalalete nisbet eden, onları ihanet ile itham eden veya onları tekfir edenlerden de Beri oluyorum demiştir el İmam İbrü Şahin. Kâle Ebû Bekr el Merûzi, "Qîl li Abdullah, el İmam Ahmed'e şöyle denildi: 'Yâ Ebâ Abdullah, mâ taqûlû fî mâ kâne min Alî ve Muâviye? Alî ile Muâviye arasına çıkanlar hakkında ne dersin?' Yâ Ebâ Abdullah, ey İmam Ahmed İbn Hanbel, ne dersin?" diye kendisine sorulduğunda kendisi şöyle cevap vermiştir: "Mâ aqûlu fîhima illel husnâ rahimehumullâh ecmeîn." Ömer hakkında güzel şeyden başka bir şey demiyorum demiştir Allah Subhanahu ve Teala onlardan hepsinden razı olsun ve onların hepsine rahmet etsin demiştir El İmam Ahmed. Ma aqulu fihi ma illa'l husna. Onlar hakkında güzellikten başka hiçbir şey söylemiyorum demiştir El İmam Ahmed. Rahimahumullahu ecmain. İşte ehli sünnet imamları bu şekilde davranmışlardır. Meseleyi gündem edip veya meseleyi konuşup da insanların onlara karşı kinlenmelerini sağlamamışlardır. Tam aksine susmuşlardır, konuşmamışlardır, meseleyi zikretmemişlerdir. Ve onlar hakkında güzellikten başka bir şey söylememişlerdir. Ve kâle Ahmed ibn Hasan الترمذي سألت أبا عبد الله أحمد بن الحسن الترمذي يركي الإمام أحمد بن حنبل السردم ما تقول فيما كان من أمر طلحة والزبير وعلي وعائشة وأظن ذكر معاوية رضي الله عنهم الإمام أحمد بن حنبل بن النصر نصر طلحة والزبير وعلي وعائشة ومعاوية بن نرحق نظر بن أرسنا اختلاف طرحق نظر صر اللغنة الإمام أحمد شو من أنا أقول في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بنكي منكي? رسول الله عليه الصلاة والسلام sahabesi hakkında yorum yapayım? Ben kimim ki onlar hakkında konuşayım? Veya onların arasında çıkan ihtilafları söz konusu edip de bir yorum yapayım. Men ana aqulu fi ashabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir el İmam Ahmed. Kâne beynehum şey'un Allahu alem aralarında bir şey vardı. Lakin Allah'u subhanehu ve teala en iyi bilenidir demiştir el İmam Ahmed. Rahimahullah. İşte bakın ehli sünnet imamları bu şekilde cevap vermişlerdir. Bu konu hakkında yorum yapma mışlardır. Bu konu hakkında konuşmamışlardır. Bu konu hakkında meseleyi ne yapmamışlardır? Meseleyi araştırıp da kimin haklı, kimin haksız olduğunu araştırmamışlardır, söylememişlerdir. Böyle bir derde girmemişlerdir. Böyle bir meseleyi kendilerine dert edinmemişlerdir. Onlar sahabelerin arasında çıkan ihtilaf hakkında sukut etmişlerdir ve hepsini severek, hepsinin sevgisiyle Allahu Subhanahu ve Teala'ya kulluk ettiklerini söylemişlerdir. Onlara söven, hakaret eden, onları dalalete, ihanete nispet eden veya onları tekfir edenlerden de beri olmuşlardır. Dolayısıyla bizim tutumumuz da aynen bu şekilde olması lazım. Muteakhirun olanların sözleri, halefin sözleri bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Onların Muaviye ve diğer sahabeler hakkında yaptıkları yorumlar bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Bid'at ehlinin Muaviye ve diğer sahabeler hakkında yapmış oldukları yorumlar veya söylemiş oldukları sözler, hakaretler bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Bizi bağlayan tek şey Ehli Sünnet'in itikadıdır. Ehli Sünnet'in metodudur, usulüdür. İşte bizlere de onlar hakkında sorulduğunda aynen Ehli Sünnet imamlarının cevap verdiği gibi cevap vermek düşer. Biz kimiz ki onlar hakkında veya aralarına çıkan ihtilaflar hakkında yorum yap yapalım. Ma naqulu fihima illa onlar hakkında güzellikten başka bir şey demeyiz diye bu şekilde cevap vermeliyiz. Ma lahum ve Muaviye Muaviye'den onlara ne diyerek bu şekilde ne yapmalıyız cevap vermeliyiz bu şekilde cevap verip aralarında çıkan ihtilaflar hakkında sukut edip o ihtilafları konuşmamalıyız. Zikretmemeliyiz. Bu çünkü ehli sünnetin usulüdür, ehli sünnetin itikadıdır. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muvaffak eylesin. Böylelikle bu derslerimizi, bu silsileyi de bitirmiş olduk. Allah Subhanahu ve Teala بزل فَائِدَةَ لئلا منردرسن خير لرم وفقيلسن بارك الله فيكم <applause> وجزاكم الله خيرا وسبحان ربك رب العزه عما يصفون <applause> وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين